GTV'den herkese merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda Musically veya bir başka deyişle Musically uygulamasına yakından bakacağız. Bu uygulama sayesinde popüler olmak mümkün mü? En önemlisi de Musically nasıl kullanılır? Bu sorulara bu videoda yanıt vermiş olacağız. Hazırsanız başlayalım. Şimdi arkadaşlar Google Play'de Musically indirilebilir. App Store'da da aynı şekilde var. Musically şöyle bir uygulama arkadaşlar. Son zamanlarda sürekli karşımıza çıkan bir uygulama ve özellikle Instagram'da, YouTube'da ve Facebook'ta çok reklam yapan bir uygulama olduğu için doğal olarak da herkesin dikkatini çekiyor ve herkes de kullanmaya başladı ve popüler olmaya da başladı. Öyle bir durumu da var. Şimdi Musically ne demek, ne oluyor, burada ne yapıyoruz bir ona bakalım. Arkadaşlar Musical.ly'de şöyle bir durum var. Belirli popüler olan filmler, şarkılar veya trend olan videolardan videoların ses kayıtlarını alıyor ve bu sesleri sizin canlandırmanızı istiyor. Yani bu zaten daha önce olan bir şey. Birçok uygulama bunu yapıyordu. Musical.ly'in tek farkı biraz gelişmiş olması ve reklamlarla popüler olması. Google Play'den baktığımızda arkadaşlar 100 milyon kişi tarafından indirilmiş. 4.4 gibi bir puanı var. Hemen uygulamaya girelim. Uygulamayı hem yakından tanıyalım. Evet, direkt girince böyle oluyor. Hem uygulamayı yakından tanıyalım arkadaşlar, hem de nasıl kullandığını göreceğiz. Şimdi zaten ana sayfadayız. Direkt girince böyle bir şey karşımıza çıkıyor ve en popüler olanlar bizlerle burada buluşuyor. Bakın burada en üstte işte şöyle yapalım. En üstte profil karşımıza çıkıyor. Yani videoları paylaşan arkadaşların profilleri var. Mesela şöyle ben bunu açtım. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar bu uygulamada popüler olan şarkı, video, film replikleri falan burada siz canlandırıyorsunuz. Böyle bir durum var. Buradan profili takip edebiliyoruz. Aynı şekilde şu takip et butonunun yanında bir simge var. Bu simgeye tıkladığımız zaman arkadaşlar Instagram hesabına gidebiliyoruz kişinin veya YouTube veya Facebook hangisi varsa. Böyle bir durum var. Şimdi videoya geri dönmek gerekirse ana sayfaya geldik. Böyle değiştirebiliyorsunuz bu arada arkadaşlar. Pardon. Şimdi şöyle yapalım, ben yanlış yaptım.
You're not my lover, More like a brother, I know you since we were like 10.
Evet arkadaşlar, şimdi ana sayfada böyle yukarı kaldırarak işte öyle izleyebiliyoruz, paylaşımları görebiliyoruz.
Yeah, don't mess it up.
Aynı şekilde aşağı kaydırarak da eski az önce izlediklerimizi geri izleyebiliyoruz.
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends.
Peki nasıl popüler olunur bu uygulamada? Hemen ona bakalım. Şimdi arkadaşlar şöyle yapalım. Arkadaşlar şimdi popüler olmanın burada tek yolu bolca beğeni toplamak ve tabii yorum almak. Yani başka yapabileceğiniz hiçbir şey yok ekstradan. Tabii bir de sizin de yeteneğiniz burada devreye giriyor. Arkadaşlar doğru ses kaydına doğru video çektiğiniz sürece siz popüler olursunuz. Buraya düşersiniz arkadaşlar. Başka da hani ekstra size önerebileceğiniz bir şey yok. Size önerebileceğim aslında bir şey var. O da şu: gündemde güncel olan şarkılar, videolardan yaparsanız gerçekten popüler olmanız biraz daha kolay olacaktır. Ama dediğim gibi doğru ses kayıtları ve doğru videoyu çekmek çok önemli. Evet, popüler olmakla ilgili bunları söyleyebiliriz. Ana sayfadan sonra bir de arama butonu var. Burada keşfedebiliyorsunuz. Kimler ne paylaşmış. Bunları görebiliyorsunuz arkadaşlar. Başka size gösterebileceğim burada bir de arama var. Arama bölümüne girdikten sonra bakın ben buraları aradım. Bakalım arama sonuçları çalışıyor mu diye. Çalışıyor. Mesela kim, birini arayalım. Sallayalım. Buse diye birini aradık. Tamam. Bakalım. Yani arkadaşınızı da burada arayabilirsiniz tabii ki. Böyle Buse adında birinin sayfasını bulduk ve girdik. Mesela son paylaşımına bakalım. Evet. Böyle arkadaşlar <laughs> en önemlisi kesin bir soru sorulacaktır. Ya da şu an birçok kişinin aklında vardır. Peki birilerine mesaj atabiliyor muyuz? Arkadaşlar en azından ben üye olmadığım için galiba atamıyoruz. Ama birazdan bakacağız. Evet, birazdan bakalım. Bakalım birilerine yürüyebiliyor muyuz bu uygulama üzerinden. Şimdi başka size gösterebileceğim arama seçeneği keşfet bölümü bu kadar böyle. Keşfet bölümüne düşmek için de az önce söylediklerimi uygularsanız başarılı olursunuz. Evet arkadaşlar, keşfet bölümünü anlattık. Şimdi en önemli bölüme geçelim. Bu uygulama nasıl kullanılır? Nasıl Musical.ly'den kayıt oluşturabiliriz? Yapmak için kırmızı butona basıyoruz arkadaşlar. Bir takım izinler isteyecek sizden. Bu izinleri verdikten sonra da şöyle yapıyoruz. İzinleri verdikten sonra işte gerekli efektleri de burada efekt falan ayarlayabiliyorsunuz. Ön kameraya geçebiliyorsunuz. Arka kameraya da aynı şekilde geçebiliyorsunuz.
Arkadaşlar kamerada şimdi efektler ve emojileri de falan burada görebiliyorsunuz. Bir de şurada galeri var. Galeriden hazır video çekip buradan montajlayabilirsiniz. Yani kendiniz müzik buradan ekleyebilirsiniz. Galeriden hem video hem de fotoğraf alabiliyorsunuz. Şimdi bu kısa işte efekt falan tanıtımından sonra en önemli bölüm, buradan seslere ulaşabiliyorsunuz arkadaşlar. Burada milyonlarca ses kaydı var. Gerçekten çok fazla var. En popülerleri tabi buradan görmek mümkün. Mesela bu.
Seviyor beni, delirmiş belli, arkadaşı sadece. Aşkım değilsin.
Evet, mesela bu çok popüler.
Merhaba, ben Jale.
Jale de jale, ne jale, bu alemde tek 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 bir tane.
Evet, ergenken çok dinlediğimiz bir şarkıydı. Bu şarkı da burada varmış. Salim Jale. Evet arkadaşlar, bu popüler olanlar. Burada da kategoriler var. Kategorilerden hangisine girerseniz ona göre şarkıları bulabiliyorsunuz. Mesela şu kategoriye girdik. Şöyle çalabiliyorsunuz.
Better off alone, but we laugh about old pictures on your phone.
Evet. Şimdi bu müziği, yani mesela az önce çaldığım bir tane daha gösterelim. Şunu mesela arkadaşlar. Ya da şu az önce çaldığım var ya, böyle bastığınız zaman arkadaşlar bu müziği kullanan kimler varsa, kimler bu müzikle paylaşım yaptıysa hepsini görmek mümkün. Ona göre siz de izleyip ilham alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bu müzikleri kullanabilmeniz için ilk önce tabii kayıt oluşturmamız gerekiyor. Yani uygulamadan faydalanabiliyoruz. Mesela izleme, görüntüleme işlemlerini falan yapabiliyoruz. Ancak biz de video paylaşmamız, hani biz de video paylaşmak istersek maalesef kayıt olmamız gerekiyor. Şimdi kayıt olmamız için birkaç seçenek var. Instagram, Facebook, Twitter ve Google Plus'la kaydınızı gerçekleştirebilirsiniz. Bunlar size yetmiyorsa, bunlar istemiyorsanız daha doğrusu öyle söyleyeyim. Bir de telefonla e-posta seçenekleri var. Mesela biz kaydımızı şu an oluşturalım. Şöyle aşağı geliyoruz. Doğum tarihi seçelim arkadaşlar. Sallayalım. Önemli olan 18 yaşından küçük olmamanız, doğum tarihi olarak onu seçmeniz gerekiyor. Tamam diyelim. Ben telefon değil de e-posta kullanmak istiyorum. İsteyen telefonda kullanabilir arkadaşlar. Ben bu bölümü bir doldurayım. Kayıt işlemlerimi tamamlayayım. Devam edelim. Arkadaşlar şimdi az önce bir hata yaptım. Onu söyleyeyim. Kusura bakmayın. Ben az önce müziği hani kullanmak için kayıt olmamız gerektiğini söyledim ama öyle değil. Ben o zaman favorilere ekliyormuşum. Kusura bakmayın, onu yeni fark ettim. Yani video kaydetmek için kaydolmanıza gerek yok. Ancak videonuzu paylaşmanız için kaydolmanız şart. Biz kayıtlarımızı yaptık. Kayıt işlemi tamamlandı. Şimdi geri döndük buraya.
Bir müzik seçelim, kullanmayı gösterelim. Arkadaşlar buraya geldikten sonra herhangi bir kategoriden müzik seçebileceğiniz gibi buradan popüler olanlardan birini seçebilirsiniz. Ben rastgele şunu seçiyorum. Evet, Mabel Matiz'in son şarkısı mesela kullanmak istersek buraya bizi geri gönderiyor. Ben şu an video kamerayı kapattığım için siz görmüyorsunuz ama ben kamerayı açsaydım kayıt gerçekleştirebilirdim. Şu an kamera sizde görünmüyor. Ancak şu ortadaki butona bastıktan sonra kayıt oluşmaya başlıyor. Siz elinizi çekene kadar. Evet, şöyle kaydımızı gerçekleştirdik. Belirli işlemler uygulayıp daha sonradan kaydedebiliyorsunuz arkadaşlar. Ya da evet, şimdi biz kaydettik. Paylaşmak istersek tabii ki paylaşabiliyoruz. Buradan videomuzu paylaşmak için açıklama yazabiliriz. Arkadaşlar bir de popüler olmak istiyorsanız açıklamada hashtag kullanmanızı da öneririm. İşte bayağı hashtaglerin katkısı büyük diye size söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi ben şuradan bir çıkayım. Başka size gösterebileceğim ne var diye hemen bakalım. Evet, bir de bildirimler bölümü var. Şu an mesela bana 2 bildirim attı. Henüz kayıt işlemimi yeni yapmama rağmen. Tabi buradan bildirimleri kapatabiliyorsunuz arkadaşlar. Böyle bir imkanınız da var. Son bölümde profil. Zaten profil bölümü de herkesin bildiği bir bölüm. Zaten pek de kullanılan bir bölümde değil. Arkadaşlar kısaca Musically böyle bir uygulama. Kullanmak isteyen arkadaşlar bu talimatlar doğrultusunda kullanırsa daha da popüler olabilir veya popüler olmak için bir adım atmış olabilir. Kısaca bu yönde hani size bilgiler verebilirim. Eğer Musically ile ilgili bir sorunuz varsa lütfen yoruma yazın. Ben olduğunca cevap vermeye çalışıyorum. Evet, şimdi videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Lütfen kanala abone olun, bize destek verin. Tabii videoyu sevdiyseniz bir like atmayı da unutmayın. Tepkinizi de <laughs> göstermek için dislike atabilirsiniz eğer hoşunuza gitmediyse video tabii. Evet, kanala abone olmayı unutmayın diyelim tekrar. Bir sonraki videomuzda görüşene dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.